Magnezyum, vücutta birçok biyokimyasal reaksiyonun düzenlenmesinde kritik bir rol oynar. Magnezyum yağı, bu minerali deri yoluyla alarak vücuda takviye etmeyi amaçlar. Magnezyum yağı, vücutta magnezyum eksikliği nedeniyle ortaya çıkabilen ağrıları hafifletmeye yardımcı olabilir. Özellikle diz, omurga ve kas ağrılarına karşı etkili olabilir. Magnezyum, kas fonksiyonlarını düzenleme özelliğine sahiptir. Magnezyum yağı, kaslarda gerginliği azaltabilir ve rahatlamayı destekleyebilir. Magnezyum yağı, deri yoluyla doğrudan emilme avantajına sahiptir. Bu, oral takviyelerden farklı olarak, magnezyumun daha hızlı bir şekilde absorbe edilmesine yardımcı olabilir. Magnezyum yağı, doğal bir takviye seçeneği olarak kullanılabilecek ancak herkesin sağlık durumuna göre bireysel olarak değerlendirmesi gereken bir üründür. Magnezyum yağı kullanmadan önce, özellikle ciddi sağlık sorunları olanlar veya hamileler, bir sağlık profesyoneliyle görüşmelidir. Ayrıca, ürünü kullanmaya başlamadan önce bir alerji testi yapılması da önerilir. Annemin magnezyum yağı yüzde yüz ekstra saflıkta ve el yapımıdır.